Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bakış.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Bakış.
Kızım öyle yapma, yapma.
Evet.
Sallama.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız de?
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim de.
Ben çok iyiyim.
Ama ayaklarını sallama.
<laughs>
Tamam hadi.
Tamam. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Zili de açarsanız sevinirim. Bunları yapmıyorsunuz. Birazcık üzülüyorum.
Neden yapmıyorsunuz?
Evet, lütfen kanalımıza beğenir, abone olur, <laughs> beğenir, yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.
Elçinin dayı için yapın yani.
Şimdi başlıkta da gördüğünüz gibi biz soru cevap çekiyoruz. Bıcımcım Hanım'la birlikte.
Kızım yapmasan.
Saçları da bozulmuş. Daha yeni yapmıştım halbuki.
Abi kim mi?
Halbuki yeni yapmıştım.
<laughs> Acıttı.
Hayır, acıtmadım. Hı. Hadi geçelim. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz Elintoş Hanım'a gelmiş. Elintoş Hanım'a sormuşlar.
Ne sormuşlar?
Elintoş Hanım kardeş istiyor mu? Seviliyorsunuz demişler.
İstemiyorum diyor.
Kim diyor?
O.
Hayır, onlar sana soruyor. Sen kardeşin olsun istiyor musun?
Sen kardeş istiyor musun?
Ha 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 ha.
Küçük bir bebek.
Hı
İstiyorsun.
hı.
İstiyor.
İstiyormuş.
İstiyor muyum? <laughs>
<laughs> Kendine soru soruyor tekrar. İstiyor mu?
Acaba karar veremedim. Bir dakika, istiyor muyum, istemiyor muyum? <laughs>
İstiyor muyum?
Yurt içinde gezmek istediğimiz bir şehir var mı?
Baba.
Yurt içi.
Yurt içinde, evet.
Var.
Neresi? Rize.
Rize.
Ben de daha çok böyle İzmir, Antalya, böyle yaz tatili kesimlerini gezmeyi daha çok istiyorum.
Niye içtin? Anneciğim daha şöyle sormadı.
Tamam.
Ay, babana vurma. Eşinle nasıl tanıştın diye bir soru gelmiş. Biz nasıl tanıştık?
Facebook, Facebook. Her gün aradım durdum.
Tamam, yeter. Yeter. <laughs> Çok çok uzun bizim tanışma hikayemizde, sonrası da başımıza gelenler, olaylar o kadar çok, özellikle benim o kadar çok ki. Bir insan var, Rabbime havale ediyorum, başka bir şey demiyorum. Yani ne diyeyim, denilecek bir şey yok. Sözün bittiği yerdeyim. Hemen hayırlı yaşa anneciğim. Benim arkadaşım vardı ben çalıştığım yerde. Oradaki arkadaş, ortak arkadaş olarak görüyor beni Facebook'ta, ekliyor. O şekilde tanıştık. Rüyasında bir de BM görmüş. Araba plakasında. Sonra o arabayı almaya gittikleri zaman, yani alacakları arabayı görmüşler. O arabaya gittikleri zaman arabanın plakası da BM'ymiş. Çünkü fotoğrafta kapatmışlar plakasını falan filan, öyle bir şeyler. En sevdiğin yemek?
Benim en sevdiğim yemek ne ki?
Yani et tarzı şeyleri daha çok seviyorsun.
Yani yemek değil de ızgarayı seviyorum yani.
Aynen. Ben de daha çok ağırlıklı et tarzı.
Anne, anne, anne. Açayım mı?
Açabilirsin anneciğim. Ben de daha çok et ağırlıklı yemekleri daha çok seviyorum ama menemeni de ayrı bir çok seviyorum. Abla eşiniz kaç yaşında diye bir soru gelmiş. O da sana gelmiş. Hemen cevabını ver.
31 yaşındayım ben.
92'li miydin?
91'liyim.
91'li. Benim yaşımı sormamışsınız, aşk olsun. Abla seni çok seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum buradan Azra'ya kocaman öpüyorum. Abla seni çok seviyorum. Bir hayalin var mı? Benim bir hayalim var. Rabbim herkesin hayalini gerçekleştirsin inşallah. Ya benim de bir hayalim var. Önceliğim tabii ki ev ama oturduğumuz yerde öyle bir ev alma gibi imkanımız yok çünkü çok pahalı. Ondan sonrası bir araba hayalimiz var. Rabbim her şeyin hayırlısı nasip etsin.
Ham.
Herkese hayırlısı nasip etsin. Bize de hayırlısı nasip etsin.
Ham.
Amin. Biz baştan bence başlayalım ya. Baştan sorayım ben bunu. O olmadı çünkü. Bu arada git kontrol et bakayım. Kaydediyor mu? Boşa konuşmayak burada.
Benim sütüm bitti zaten. Ben senden üstünüze bitirdim.
<laughs>
Dedi.
Sosyal medyaya ne zaman başladınız? Kaçıncı senede ve kaçıncı ay, yani toplamda ne kadar oldu diye sormuşlar.
Yani ayını mayını bilmeyiz.
Ya zaten biz sosyal medyayı çok fazla aktif kullanıyorduk ama hani biz TikTok'la başladık ilk. TikTok'a da ben bir video atıyordum, çıkıyordum. Ondan sonra bir fotoğraf atıyor, fotoğraf yok, bir video, kısa video atıyordum. İşte fotoğrafları birleştirip atıp çıkıyordum. Elçin'le çok küçüktü o zamanlar.
Daha bu kadar.
Elçin'in atıyordum, böyle çıkıyordum falan. Ondan sonra öyle bir kendimde bir tane video çekmiştik.
Nina.
Yani üçümüzün. Ondan sonra yine bıraktık. En son kuzenime gitmiştik. Kuzenimdeydik. Bir video çekmiştik. O videoyla başladı aslında. O videoyu bulabilirsem şuraya buraya böyle yerleştirir <laughs> bırakırım.
O <laughs>
<laughs> Biz o videoyla başladık aslında. Daha sonrasında eşim sıkıldı video çekmekten, bıraktı. Bir de iş gereği çok yoruluyordu.
Bir öğretmen.
Bizimle birlikte olamadı ama biz Elçin'le ile birlikte ne kadar düşsek de yorulsak da insanlar bizi yorsa da bırakmadık sosyal medyayı. Asıl konumuza gelecek olursak da
2019 sonları falan da herhalde ya.
2019 sonu muydu yoksa 2020 miydi?
Sonuydu herhalde ki. Ya sonu ya 2020'nin başları falan.
Elçin'in 10 aylık olduğunda kaç senesi oluyor? Kış ayı.
Şeydeydik işte 2019.
Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim.
2020'nin başları falan herhalde.
Ya doğum gününden sonra. Senin doğum gününden sonraydı.
Dur. Sen.
Biz buraya geldik.
Benim
2020 falan ya. 2020.
Yazdı değil mi? Tabii canım, ben etek giymiyordum.
Ben de shortla çekmiştik ilk videoyu herhalde.
Aynen yazdı ama yazı tam olarak gününü hatırlayamıyorum.
Du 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 du.
O videoya baktığım zaman tarih ve şey belli olur. Şuraya bir yere bırakıyorum tarihi.
Hadi.
Şu an tam net hatırlayamadık. Şuraya bir yere tarihi bıraktık.
Yani o videoyu da
1, 2, 3, 4, 5,
O videoyla başladık aslında.
videonun şu an çektiğimiz videonun en sonunda atarız.
6, 7, 8, 9.
Ne?
O ilk çektiğimiz videoyu
İşte bu.
Tamam.
YouTube'un hani şu
Hı.
Bu, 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 bu,
an şey yapacaksın ya edit.
Hı.
En sonuna koyarsın.
bu.
Niye en sonuna koyuyor?
Niye?
Ne, şuraya bir yere bıraktım işte. <laughs> Şuraya bir yere bıraktım.
Yok onu da izlesinler. O yüzden diyorum.
Ya onu da izleyecekler zaten. Videoyu ben koyacağım ekrana.
Ekrana koyarsan nasıl izleyecekler?
Sen merak etme hayatım, sen de izlersin. Hadi diğer soruya geçelim. Biraz da şekerli olmuş kahvem ya. En sevdiğin Türk dizisi, sizi çok seviyorum demiş. Ben dizi izlemiyorum. Yani dizi sevmiyorum. Televizyonda da izlediğim tek program şu ara Müge Anlı. Müge Anlı'yı da YouTube'dan takip ediyorum. Televizyondan da takip etmiyorum. Ama eşimin buna verecek bir cevabı vardır.
Kuruluş Osman.
O onu çok izliyor. Elçin'in da bağımlısı yaptı. Nerede Burak Özçivit görse, aa Osman anne diyor.
Gelsin de Osman Bey. Osman Bey bize gelecekmiş. Gelsin mi?
Osman Bey'in sevdasına biz Bursa'dan Elçin'le kılıç aldık ya.
Gelsin mi Osman Bey?
Şuraya bir yere de Bursa vlogumu da bırakırım bu arada.
Aşı ben de senin için.
Osman Bey bize gelsin mi?
Osman Bey. Nasıl yapıyordu böyle? Böyle mi yapıyordu?
Buyruk senindir beyim.
Böyle mi yapıyordu?
Konular çok güzel.
Ay <laughs> Sen büyü, ben bunu sana vereceğim zaten.
Versene bunu. Ay!
Ben boşandım mı?
Anne!
Dur bir dakika.
Efendim?
Heh, söyle kızım.
Özür dilerim.
Babamın, annenin bir şeyler anlatmaya çalışıyorum.
Tamam.
Tamam anlat bakayım.
Baba, anneanne, Osman Bey bizim evimize gelemez ki.
Duymadım kızım.
Niye?
Çünkü o uzaklarda yaşıyor.
Evet çok uzaklarda ama yine gelebilir belki. Osman Bey.
Geç.
Geç.
<laughs> Tamam geç.
<laughs>
Eşinden boşandın mı diye de çok soru gelmiş. Biz boşanmadık ya. <laughs> Niye boşanalım yani?
Yani.
Boşanmadık.
Sadece video çekmiyorum yani.
Aynen.
Her çekmeyen video boşanmış mı oluyor yani?
Abla seni çok seviyorum. Cevap vermezsen ayıp edersin. He bilesin demiş. Ben de seni çok seviyorum.
Kızım tamam otur.
Yağmur. Kocaman öpüyorum seni bebeğim.
Ya seni etkileyen en çok olay ne hani? İyi, kötü. Hani o
Ben senin kekin istiyorum.
ne istiyor?
Senin kekin.
Ne? Anlamadım.
Senin kekin.
Kekimi istiyorsun.
Hı hı.
Benim kekim yok ki.
Benim kekim var ama.
Nerede?
Sen...
Bak burada mı acaba? Bak göbeş sanki şişmiş, kekim burada olabilir mi?
<laughs> Ben
Yemişsin, ben de oradan aldım yedim.
onları yedim.
Ben de.
Tamam.
<laughs>
Beni en etkileyen olay
Tam kapansın anneciğim, bir şey olmaz.
iyi olarak Elçin Lina.
Yaşasın, ben kazandım. Ben kazandım. La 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 la.
<laughs> Beni etkileyen en çok olay. Beni ne etkilemiş olabilir acaba? O kadar çok şey yaşadım ki.
Ben kazandım. La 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 la.
Yaşadıklarımdan sadece şunu çıkarttım, onu söyleyeyim. Kimse gitmez değil, herkes gider. Ve artık kim giderse gitsin, hayatımdan çıktığı için üzülme. Yani beni etkileyen olaylar beni bu olmaya mecbur etti.
Bizim de
Bir tek kızım gitmiş. <laughs> Ya bir de bu gitmeyebilir. Bir de bu gitmezse üzülmem herhalde.
<laughs> Ben de annemi isterim.
Herhalde. Ay yavrum, başının güzel güzel. <laughs> Hiç yalan attın mı?
ne?
<laughs> Soru gelmiş. Hiç yalan attın mı?
Oo çok.
Kızım azıcık rahat dur kız. Allah Allah. Hiç rahat durmuyorsun sen bugün. Attın mı hiç yalan? <laughs> Şu an bile yalan attım yani. <laughs> Attım. Yani küçükken pembe pembe yalanlar çok fazla kullandım, evet. Elçin'in doğum günü ne zaman diye bir soru gelmiş. Elçin'in doğum günü çok az kaldı. Hatta bu videonun altına hani konsept olarak Elçin'le ile ilgili böyle konseptler yazarsanız çok mutlu olurum.
Şimdi.
Elçin'in doğum günü 19 Nisan Ramazan bayramına denk geliyor.
Baba şimdi.
Büyük bir ihtimal biz yine pazar günü yaparız.
Şimdi. Baba yeni aç.
Yani bilmiyorum. Geçen sene karışıktı, böyle bir konseptimiz yoktu. Ama bu sene konsept olabilir ya.
Wow.
Yani hani bu sene
Çok sen seçiyorsun.
yani güzel bir şeyler yapacağız da Ramazan'da hem yemek hem
Hani
Gel baba,
işte
güzel bir
sen de
pasta.
şeyler aklımızda var.
yapalım.
İnşallah Rabbim nasip ederse yapabilirsek yaparız diye umut ediyorum.
Baba, sen de yapalım.
Sizler de yoruma bırakırsanız konseptleri çok mutlu oluruz. Sosyal medyada iyi ki tanımışım dediğim biri var mı? Bu arada senin ve Entoş'u çok seviyorum. Ay ben de seni seviyorum. Arslan Beyza. Çok öpüyorum. Sosyal medyada iyi ki tanımışım dediğim kişiler var. Derya'yı, İlayda'yı, Melike'yi, Takipleştiklerime Kübra'yı seviyorum. Hele ki o tombiş tombiş Yiğit var ya, beni benden alıyor. O kadar tatlı, o kadar güzel bir çocuk ki. Rabbim nazarlardan korusun. Keza Kumsal da aynı şekilde. Hepsini çok seviyorum. Onların hayatlarındaki yaşadıkları böyle küçük sevinçler, mutlulukları. Yani ben de onlarla birlikte yaşıyorum evimde. İyi ki tanımışım diyorum.
Hadi sen iç.
Onları da buradan kocaman kocaman öpüyorum.
Tamam hadi.
Hayatımda en tuhaf olaylar oldu çok fazla ama ben bunları buraya anlatmak istemiyorum burada. Çünkü onları anlatıp da tekrardan hayatımı böyle negatif yönde etkilesinler istemiyorum. O yüzden onları ben Allah'a havale ettim. Rabbim onları nasıl biliyorsa öyle yapsın diyorum. Ve o tuhaf olayları hayatımdan çıkartıyorum. Ki tekrardan tekrardan onlarla evrene o enerjiyi gönderip karşılaşmamak için Rabbim herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum.
Geç.
Elçin Lina.
Hı?
Bu soruyu çok fazla soruyorlar. Gel anneciğim böyle. Bu soruyu çok fazla soruyorlar bebeğim. Aslında biz bu soruyu sana sorma taraftar değiliz. Çünkü sen gerçekten doğruyu söyleyeceğini biliyoruz.
Dur dur.
Şimdi sana soruyorum ilk ve son kez. Elçin Lina, annemi babamı?
Hangisi?
Anne, baba.
Aferin sana, gel buraya.
Hani bana?
Ay, ay, acıdı, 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 özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Tamam, yok bir şey, yok yok.
Şurama vurduk canağını.
Hmm.
Evet. Uy, yavrum.
<laughs> Anne, sen beni bilir misin?
He?
Sen beni bilir misin?
Ben seni bilirim. <laughs>
Sen buna beni bilir misin?
Ha, bu beni tartmaz anneciğim. Bu 50 kiloya kadar tartıyormuş.
Yok kızım.
Bunu ancak seni tartar. Beni tartmaz.
Olsun.
6 kilonun lafını mı yapıyor?
Olsun anne, hadi bir.
En çok sorulan sorulardan birisi, abla çocuk düşünüyor musunuz? İkinci çocuk. İkincisi de hani Elçin'e kardeş istiyor mu diye çok sorulmuş. Biz ikinci çocuk şu an için düşünmüyoruz çünkü çok zor hayat.
Yani ikinci çocuk olması için biraz daha vakit var. Niye vakit var? Elçin'le hem çok yaramaz, yerinde durmuyor dışarıya çıktığımızda.
Yaramazdan ziyade Elçin'le yaramaz değil aslında. O bebek arabasını almadığımız zamanlarda yanımıza ben ona diyordum ki bırak yürüsün, yolda yürümeyi öğrensin. Beni asla dinlemedi. Sürekli yolda yürürken baba yoruldum deyip kucağına aldırdı.
Baba.
Bu omuzlarına aldırdı.
El sallasana böyle.
Ama sen arkadaşlar görmüyor, buraya gelmen <laughs> gerekiyor. Kamera arkasından böyle sallıyor. O yüzden Elçin'le şu an dışarı çıktığımız zaman daha merdivenlerden aşağı inerken evden çıktığımızda baba ben yoruldum deyip kucağına almasını istiyor. Yani ben bu konuda Elçin'le kızamam. Elçin'le bu konuda yaramaz değil. Sen alıştırdın. Çocuğa suç atma.
Miyav.
Yalan mı?
Yapacak bir şey yok.
İşte yani alıştırdın ama beni dinleseydin o çocuk şu an sokakta yürüyor olurdu.
Miyav. Miyav, miyav, miyav. Ay.
Kedi. Ha bu da kedi işte.
Tabii ki hani yaramazlığından ziyade dinlememezliği var ama şu an zaten Elçin'in 3 yaşında bir çocuk 4 yaşına girecek. Yani her yaşın ayrı bir evresi olduğu için Elçin'in de bazen bizi dinlememesi gayet normal. Sonuçta biz de çocuk olduk. Az buçuk biliyoruz yani.
Evet.
Öyle. İkinci çocuk daha var. Biz şu an için öyle bir düşüncemiz yok. En sevdiğin şarkı ne diye bir soru daha gelmiş. Bu da son soru. Ondan sonra bitiyor. Videoyu kapatıyoruz. En sevdiğin şarkı.
Öyle sevdiğim bir şarkı yok benim ya.
Tarz söyle o zaman. En sevdiğin tarz.
Ey.
Müzik tarzı.
Yani damar şarkılar.
Damar.
Müslüm Baba. Müslüm Baba.
Seçemedim. Ben de daha çok böyle günümüzün şarkılarına yakın ya da böyle 90'lar. Eski şarkıları daha çok benimsiyorum kendimde. Öyle söyleyeyim. Bu kadar.
İşte annen geldi.
Ve bitti.
Evet.
Bitti Elçin Lina.
Ne?
Bitti.
Değil mi?
Gel kapatalım hadi. Bay bay yapalım arkadaşlara.
Hadi gel buraya.
Gel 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 gel. Koş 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 koş. Baba.
Bye bye.
Arkadaşlar videomuzu izleyin. Öyle diyeceksin, tamam mı? Hadi dur dur dur.
Hadi. 1, 2, 3.
Videomuzu izleyin, beğenin, takip edin, yorum yapın diyeceksin, tamam mı?
Ya dur. Dur.
Bak kızım babana vurma.
Tamam hadi söyle bakayım hadi. Söyleyebileceğim mi?
Hadi söyle. Benim kızım söyler. Hadi söyle anneciğim.
Kanalımıza hoş geldin.
Abone olmayı unutmayın.
Abone unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Doğum günü için yorumlarınızı bekliyorum.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Doğum günümü kutlayacağız çünkü de.
Nenenin doğum gününü kutlayacağız.
Bildirim açmayı unutmayın.
Bildiğimi açmayı unutmayalım.
Sizi çok seviyorum.
Siyoş.
<laughs>
<laughs> Süper.
Kıpırtama yoksa şey yaparım. Puf. Puf. Niye güçlerimi artmıyor? Puf. Güçlerimi artmıyor. Şimdi babamı yaşta düzelteceğim. Hı?
Gıdıkla bence. Gıdı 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 ya.
Gıdı gıdı gıdı. Ay. Ay.
Hı? Ay! Vay canına, bu çok havalıydı. Hı? Baba, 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 baba. Ay! Aman korktum be.